Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Gülce Yaşam'dan selamlar, sevgiler. Evet arkadaşlar, bugün sizi böyle şirin mi şirin, tatlı mı tatlı bir çantayla karşılıyorum. Bunu e, yine motiflerimizden gördüğünüz gibi hani e, yelek örmüştüm ya, o e, motiflerden böyle şahane, güzel, çıtı pıtı bir çanta yaptım. O kadar hoşuma gitti ki e, bu çanta tabii e, kızımın. Kızıma yaparım da kendime yapmam mı? E, bunu kızıma yaptım. Modeli ilk kızımda denedim. Şimdi bunu sizinle birlikte tekrar yapacağız. Ben buraya kolaylık olsun diye motiflerimi hazırladım. E, kendime bu renkleri kullandım. Kızımda gri, pembe, yeşil, beyaz kullandım. Kendimde de yine aynı renk temasıyla çalıştım. Sadece pembe yerine kırmızı kullandım. E, bu şekilde motiflerimi hazırladım. Şu e, sepetimizin, çantamızın şu etrafı sadece beş motiften oluşuyor. Böyle göstereyim hemen. Sadece beş motifle güzel, şahane, şık bir çanta. Ben bu çantayı e, gelin çantasına da benzetiyorum. Hani gelinlerin ellerinde olur ya takı çantası. Ona da çok benziyor. Renk olarak ben bu renklerimi kullandım. Sizler istediğiniz renkten, dilediğiniz renkten yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Hemen şöyle renklerimi göstereyim. E, tığım da hemen şuradan tığımı da alayım. E, Tulip Japon beş numaralı tığ kullandım. Sizler elinizin e, ayarına göre, yani elinizin sıklığına göre, bir de kullandığınız ipe göre ayarlayabilirsiniz. Ben Nako saten kullandım. E, bunlarla çünkü çok güzel oluyor motifler. Ne sarkma ne tiftiklenme, hiçbir şey olmuyor. Şöyle göstereyim. Bu da diğer pembemiz. Evet, ne yapıyoruz? Hemen öncelikle şunları kenara alıyorum. Çantamızın şöyle alt kısmı. İlk büyük motifimizle başlayacağız. Sonra bu motifleri göstereceğim ben size. Tekrar bir tane yaparak şöyle yapalım. Evet, gri ile başlıyorum. Hemen böyle ipimi alıyorum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tabi burada zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Sihirli halkayla başlayacağım. Bu şekilde iki, üç zincir çektim. Hemen sihirli halkamın içerisine batıyorum. Bir de şöyle bir şey var. Kesinlikle trabzanlarımızı kapatmıyoruz. Fıstık yaparak gideceğiz. iki ve üç. Hepsini bir toplayacağım. iki Bu şekilde topladım. Arasına üç zincir çekiyorum. Şunu biraz sıkacağım ki e, ilmeğim kaçmasın. bir, iki. iki tane yeterli. İpimiz kalın olduğu için. Tekrar arasında üç zincir çektim. bir, iki. Hepsini bir topluyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar iki trabzan yaptım. İkisini bir topluyorum. Bu şekilde. Ya örmesi çok kolay, zevkli, hızlı ilerleyen. Ya bir günde e, oturup yapabilirsiniz. Hatta e, şöyle söyleyeyim. Vaktiniz varsa akşam çay içerken, dizi izlerken bunu hızlıca örüp satabilirsiniz. İster satın, ister hediye edin, ister kendiniz kullanın, isterseniz çocuğunuzu sevindirin. Evet. iki, dört, altı, iki, dört, altı, yedi. Bir tane daha yapıyorum. Motifimi burada kapatacağım. iki. İkisini bir çektim. Burada halkamı kapatıyorum. Hemen ipimi kesiyorum. Bu şekilde ilk sıramı tamamladım. Şimdi kırmızıma geçiyorum. İpleri sonra birlikte keseceğiz. Hemen şu aradan buraya zincirimi tutturuyorum. Yine aynı şekil iki kere batacağız. Bunda hep iki kere. Yine e, fıstık şeklinde yapacağım. Trabzanlarımı kapatmıyorum. İkisini bir topluyorum. Arada üç zincir çektim. Tekrar hemen bu araya batıyorum. İkili trabzan yapıyoruz. E, ve ikisini birlikte topluyoruz.
Ve burada e, bir e, zincirin bu e, çekmiş olduğumuz bu üç zincir var ya, bu zincirin arasına iki kere yapacağız aynı şeyi. Yani dört fıstık yapmış olacağız. Bu şekilde. Tekrar üç zincir çekip hemen bu çekmiş olduğum üçlü zincirin tepesine ikili fıstığımı yapıyorum. Arasına üç zincir çekip tekrar aynı yere batıp bir ikili fıstık daha yapıyorum. Bu şekilde. Ben bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kırmızımı bitirdim. Arkasındaki iplerimi de güzelce yaktım. Şimdi yeşil rengime geçiyorum. Bunu buraya hemen sabitleyeceğim. Aynı şekilde yine trabzanımızı yapıyorum. İki kere batıp ikisini birden topluyorum. Bu şekilde fıstık oluyor yine. Tabi buraya bir kere yaptık. İkili fıstığımızı yaptık. Şimdi buraya batıyorum. Burada ikili yapacağız. Yine iki kere batıyorum. İkisini bir toplayıp arasına üç zincir çekip aynı yere tekrar batıyorum. Evet, bu şekilde. Aralara bir fıstık, şu ikililere ikili, iki fıstık yapacağız. Ve buraya yine üçlü yapacağım. üç tek, üç bir. Yani şöyle söyleyeyim, üç demişim. iki, iki buraya. Şöyle göstereyim. İkili fıstık. Hemen arasına da bir yapacağız ki e, bu şekli alsın. Beşgen. bir, iki, üç, dört, beşgen şeklini alacak motifimiz. Tekrar arasında üç zincir çektim. İkili fıstığımı yapıyorum. Buraya yine tekli fıstık yapıyorum. Motiflerimizi böyle ikisini bir topluyoruz. Ya trabzanlarımızı. Buraya yine ikili üç zincir çektim. Tekrar aynı yere batıp ikisini bir topluyoruz.
Bu şekilde motifimizi devam ettiriyorum. iki bir iki bir olarak motifimizi büyüteceğiz. Tek fark var trabzandan, e, kapatmıyoruz. İkisini birlikte şöyle elimde tutuyorum. İkinci trabzanımı da batıp bakın hepsini bir topluyorum. Farkı bu diğer trabzandan. Şöyle battım. İkincimi de battım. İkisini birlikte topluyorum. İkisini ben böyle birlikte topluyorum. Sizler de çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Gerçekten çok zevkli. Örmesi çok kolay, hızlı ilerlediği için insanı sıkmıyor. Bir de çabuk bittiği için, çok da tatlı, şirin olduğu için insanın hoşuna gidiyor. Eğer ki kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Hayat paylaşınca güzel diyorum. Bakın. Bizleri Instagram'dan da takip edebilirsiniz. E, hakkında kısmında, YouTube'un hakkında kısmında Instagram adresim, Facebook adresim, Gmail adresim hepsi mevcuttur. Oradan bana soru ve görüşlerinizi de iletebilirsiniz. Evet, bu şekilde bu sıramızı da tamamladım. Şöyle hemen bu şekilde. Şimdi ben ne yapacağım? bir, iki, üç. üç sıra hiçbir işlem yapmadan aynı bu şekil iki, bir, iki, bir yaparak fıstıklarımızı bitireceğim. Beyaz sıraya geçtiğimde tekrar devam edelim sizinle. Evet arkadaşlar, ben yeşilimi de tamamladım. Bu şekilde üç sıra yaptım. Fıstık şeklinde ikili olarak birleştirdim. Şimdi burada ne yapıyorum? Burada artık beyaz rengime geçiyorum. Hemen şurası bitiş noktamdı. Şuradan Bismillahirrahmanirrahim deyip hemen burada ne yapacağız? Burada sık iğne yapacağız. Burayı tabi e, kapattığım için tığıyla batamadım. Hemen şöyle alıyorum. Evet. Buradaki yapacağımız işlem sadece sık iğne. Hemen bu ara boşluğuma iki sık iğne yaptım. Buraya geçtim. İkişer ikişer boşluklara ikişer ikişer sık iğne yaparak doluyorum. Tabi bu sizin elinizin sıklığına bağlı. Eliniz benim gibi sıkıysa biraz fazla dolabilirsiniz. Ben hemen şunların tepesine de batacağım. Eliniz gevşekse ikişer ikişer batıp gidebilirsiniz.
Ben hemen şöyle fıstıklarımın tepesine de batıyorum ki e, motifim gerilmesin. Evet, bu şekilde hemen bu üç, şu burada çekmiş olduğum üç zincir vardı ya, bunun tepesine de üç sık iğne yapıyorum. Burası motifimizin tam şöyle göstereyim. İkili kısmı var ya, köşemiz. Köşelere üç sık iğne yapıyorum. Hemen onun yanına geçiyorum. iki sık iğne yaptım. Bir tane de tepesine tekrar hemen yanındaki zincirin içine iki tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde ben bu sıramı tamamlıyorum. Evet hanımlar, ben bu ilk sıramı tamamladım sık iğne ile. İkinci sırada hiçbir işlem yapmadan sadece trabzan yapıyoruz. Yine aynı şekilde beyazla devam ediyorum. Bu sıramızı trabzan yaparak bitireceğim. Bu sıradan sonra renk değişimine geçeceğiz artık. Hemen böyle gri, kırmızı yapıp hemen bu alt motifimi bitireceğim. Artırma, eksiltme yok. Sadece şu köşe kısımlarında, şu köşe yapmıştık ya, o köşelerin üzerine iki kere batıyoruz. Şurada üç tane sık iğne yapmıştım. Onun üzerine hepsine ikişer ikişer batarak köşemizi genişletiyoruz. Bu şekilde ben bu sıramı da tamamlayıp renk değişiminde tekrar geliyorum. Evet hanımlar, e, ikinci sıramı da tamamladım. Beyazımı, trabzanlarımı yaptım. Şimdi e, üçüncü sırada gri rengime geçtim. Şu ilk başlangıç sıramız vardı ya, yine griye geçtim. Griden sonra kırmızıya geçeceğim. Evet, bu, bu sıramızda da yine sık iğne yapıyorum. Sık iğne yaparak bu sıramızı da tamamlayacağım. Artırma, eksiltme yok. Sadece her e, ilmeğin tepesine, her trabzanın tepesine birer tane sık iğne yaparak bu sıraya gidiyorum. Ben e, bu sıramı tamamlayıp e, kırmızı renkte tekrar geliyorum. Gri sıramı da tamamladım. Şimdi kırmızıma geçtim. Kırmızımı yapıyorum. Kırmızımda şöyle bir fark var. Tığımın üzerine alıyorum. Trabzan yapıyorum ama tekli trabzan. Bu şekilde üçünü birden üzerine alıyorum, batıyorum. Hemen böyle trabzanlarımın hepsini birden çekiyorum.
Bu şekilde bakın. Biraz daha böyle e, yüksek durması için, geniş durması için tığımın üzerine alıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Şöyle yavaş yavaş göstereyim ki anlaşılsın. Üzerine alıyorum. Evet. Bu sıramı da bu şekil tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, kırmızımı da bitirdim. Bu şekilde alt motifimiz bitmiş oldu. Artık e, çantamızın üst motiflerine geçebilirim. Ben e, önceden hazırlamıştım böyle beş tane. Bunları artık böyle birleştireceğim. Yuvarlak yapacağım ama bir tane sizinle birlikte bir motif yapacağız. Hemen şöyle gri ipimi alıyorum. Gri ile başlayacağım. Şu şekil hemen ipimi aldım. Yine sihirli halkayla başlayacağız. Şöyle göstereyim. Gerçekten e, örmesi çok zevkli, çok kolay. Hemen şöyle yaptım. Şimdi ipleri yaktığım için elimde kalıntısı kalmış. Evet, üç tane zincirimi çektim. Hemen sihirli halkamın içerisine batıyorum. Burada ne yapacağız? Burada üçlü trabzan yapacağız. Şöyle iki ve üç. üç trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum. Halkamı biraz sıkacağım. Tekrar içerisine üç trabzan daha yapıyorum. Buraya toplam üç, altı, dokuz, on iki trabzan yapacağız. Üçer tane trabzan yapıp aralarına üç zincir. üç trabzan, üç zincir çekerek sihirli halkamın içerisine doluyorum. Ben burayı tamamlayıp geliyorum. Evet, grimi tamamladım. Burada kırmızıya geçiyorum. Şu ipimi hemen şöyle arka taraf alıyorum. Şunları buradan alacağım. Odaklanmayı bozuyor. iki, üç. Yine burada da aynı şekil üç trabzan, üç zincir yapacağım.
üç zincirimi çekiyorum. Zincirin içerisine aynı yere tekrar üç trabzan daha yapıyorum. üç zincir çektim. Hemen üç trabzanımı atlayıp aradaki çekmiş olduğum zincirlerin tepesine tekrar üç trabzan, üç zincir, tekrar üç trabzan yapacağım. iki, üç, üç zincir ve tekrar aynı yere yine üç trabzan yapıyorum. Hemen burayı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kırmızımı bitirdim. Yeşilime geçtim. Burada ne yapıyoruz? Burada yine aynı şekil hemen bu tepeye, bu köşelere üç trabzan, üç zincir çekiyorum. iki, üç. Aynı yere tekrar üçlü trabzan yapıyorum yine üç tane. iki ve üç. bir, iki zincir çekip hemen şu aradaki üç zincir çekmiştik ya, oraya üç trabzan yapacağım yine. Burası üçüncü sıra olduğu için artırma işlemi oluyor burada. üç zincirimi çektim, hemen köşeme geldim. Yine burada aynı şekil bir, iki ve üç trabzan yapıyorum. üç zincir çekip tekrar aynı yere üç trabzan daha yapıyorum. iki ve üç. Boş bu şekilde bu sıramızı da böyle tamamladık. Artık bundan sonra e, sadece beyazımı yapacağım. Beyaz da aynı şekil e, bu sırada yaptığım gibi hiçbir farklılık yok. Bu şekil yapıp motifimi bitiriyorum artık. Evet, hemen şu köşeye motifimi tutturuyorum. Bir tane zincir çekerek orayı sıkılaştırıyorum. Şöyle bu şekil. Hemen beyazıma geçiyorum. Beyazımı yapıp artık motifimin birleştirme işlemine geçiyoruz.
üç zincir çektim. Hemen köşeye üç trabzan, üç zincir yapacağım. üç. Şunlar yine odaklanmayı bozuyor. üç zincir ve tekrar aynı yere üç trabzan daha yapıyorum. Anlamadığınız, takıldığınız bir yer olursa bana yorumlarda belirtin veya Instagram D M'den ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi YouTube hakkında kısmında bulabilirsiniz. Ben yine açıklama kısmına bırakacağım. Siz oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, ben hemen şöyle motifimin beyaz sırasını da bitirip birleştirme işleminde tekrar sizinleyim.